Eda, Sena bir gün markete girmiş.
Üç filmden oluşan ha.
Yazsana.
Sena bak üç tane A izleyecek.
Ha.
üç tane B izleyecek.
Abi sen
Sıralı izleyecek. Ya çünkü yazılmıyor bunlar. Bu kadar.
sıra üç tane A yazıcı.
Peki üç tane A izleyecek, üç tane B izleyecek.
Oğlum tekrarda permütasyon yapıyorsun, böyle çözemezsin ki.
Kanka bak şimdi şöyle şu. Bak iki bak iki film var.
Bak böyle çözemezsin. Bak kümeye aykırı, bak kümeye aykırı, bak kümeye aykırı.
Dur, dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. İki tane film var. A filmi var, üç bölüm değil mi? üç bölüm.
Tamam.
A bir diyorum. A iki diyorum. A üç diyorum. B filmi var.
Kamerada görsün.
Ha çekiyor. B filmi var. B bir diyorum. B iki diyorum. B üç diyorum, tamam mı?
Ha.
Şimdi bak. A ve B izleyecek. Bunları karacak ama nasıl karar, kararsa karsın hep A'ları aldığında A bir, A iki, A üç, B'leri aldığında B bir, B iki, B üç değil mi? Bu sıralamaları bozmayacak.
Tamam.
Ama kendi içinde değiştirebilir. Değil mi?
Evet.
O zaman şöyle diyorum. Ben üç tane A alayım. Özdeş A. Yani mesela A, B, A, A, işte neyse B. üç A, üç B alayım böyle.
Tamam.
Bunları karayım. Nasıl? altı faktöriyel, üç faktöriyel, üç faktöriyel. Sonra diyeyim ki her sıralamada mesela ilk A'ya kesinlikle A bir yazacağım. İkinci A'ya kesinlikle A iki yazacağım. Üçüncü A'ya kesinlikle A üç yazacağım. Yani e, sadece A'ları karacağım.
Ha.
Aslında özdeş gibi düşün. Çünkü kendi içindeki sıralaması tek şekilde zaten.
Okey, çok çok mantıklı. Ben nasıl düşündüm biliyor musun? Abi şimdi A bir, A iki, A üçümüz var ya. Şimdi bunların kendi aralarında permütasyonlarını say. Kaç tane permütasyonu olabilir? üç, iki, bir. Toplam altı tane permütasyonu var değil mi?
Evet.
Bu permütasyonların sadece bir tanesinde A bir, A iki, A üç olarak sıralanıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde B için de geçerli.
Hı hı.
O zaman bizim toplamda işte altı, beş, dört yani P altının altılısı değil mi?
Anladım.
Böyle olduğu için toplamda bizim altı faktöriyel tane sıralamamız olacaktır. Eğer bunları farklı farklı kabul etseydik. Ama sadece bir tanesinde işte istediğim sıralama, sıralama olabildiği için birini altıya dedim, diğerini de aynı şekilde altıya dedim.
bir bölü otuz altı. Anladım.
Sadece çünkü bir bölü altı, bir bölü altı olması lazım.
Mantıklı. Mantıklı.
Buradan da
Gelir. Mantıklı.
yirmi.
Mantıklı, güzel mantıklı.
Ben böyle düşündüm. Ben böyle düşün T Y T'deki soruyu yapamadım.
T T'de ne vardı?
T Y T'de bu aynısı vardı, benzer bir şekilde çözüyorum. Bazen ustanız uzaktan seslenir.
Şu şeyi yanlış yapmışım ben ya. beş bölü yirmi dörtmüş önce abi ya.
Nasıl yaptın? Onu nasıl yaptın mesela? Bir, bir de ona bakalım.
Ben beş, ha ben yanlış yapmışım.
Tamam. Ben, ben, ben onu da yazarım, dur.
Ama nasıl yanlış, nasıl yanlış yaptığımı mı göstereyim?
Çok fena sorular var.
bir bölü beş yapanlar çok var bu arada.
bir bölü beş yapan Tuna'nın tek yanlışı biliyor musun? Çocuk A Y T'de tek yanlışı o. Şimdi neydi? Birinci kapı A, B, ikinci kapı.
İki tane giriyor B.
Burada da ne vardı? C, D, E değil mi?
Aynen aynen.
Adamımızın ismi neydi? Efe olsun.
Efe olsun.
Efe arabasını bu kapıların herhangi birinden girip bu otoparkların herhangi birine bırakıyor. A, B, C, D otoparkları.
Sen doğru mu yaptın?
Ben doğru yaptım.
Anlat o zaman.
Anlatacağım. Şimdi bize soruyor ki Efe eğer nereye park ettiğini hatırlamazsa buradan rastgele bir otoparka gidip arabasını bulma olasılığı nedir? Sen nasıl çözdün? Önce sana bakalım.
Bak ben nasıl çözdüm? Dedim ki abicim sıralı ikili yazacağız. Mesela böyle böyle sıralı ikililer yazacağız. Bir şey yazacağız, bir şey yazacağız. Dedim ki ilk otopark çıktığı otopark, ikinci otopark girdiği otopark olsun. Nasıl olacak? beş tane otopark var. O zaman beş çarpı beş tane sıralı ikili var. beş çarpı beş. Çıktığı otoparka girmesini istiyoruz. O zaman da mesela A'ya A, B'ye B.
Bir. Tamam, beş tane sıralı ikili var.
beş tane var. Yani beş bölü yirmi beş. Böyle olunca bir bölü beş çıkıyor da bunların olasılıkları aynı olmadığı için evet.
Sen ayrı olasılıkları düşünmemişsin ki. Abi tamam. Doğru çözüme bakalım. Sarı, mor ver. Velev ki birinci kapıdan girmiş olsun. Eğer bu adamın bu iki kapıdan, yani arabasını park ettiği yer birinci kapının A'sı olsun. Bu adamın birinci kapıya girme olasılığı nedir? bir bölü ikidir. Çünkü B'yi ikinci kapıyı da seçebilir. Birinci kapıdan A'yı seçme olasılığı nedir? Yine bir bölü ikidir. Birinci kapıya girdiği takdirde olasılığımız bu olur. Yani birinci kapıya park ettiği sürece. Bir de artı ikinci kapıya park ettiğini düşünelim. İkinci kapının D'sine park etmiş olsun. İkinci kapıya girme olasılığı bir bölü ikidir. Buradan da C D E'den D'ye girme olasılığı bir bölü üçtür. Şimdi bunlar farklı olasılıklar. Farklı kümeler olduğu için mesela buradan bir bölü dört geliyor. Burada bir bölü altı geliyor. Bunları en büyük katlarıyla, okekleriyle genişletelim. yirmi dört bölü altı, burada dört bölü yirmi dört. Tabanları da toplayacağız. Olayımız burada zaten tabanları toplamak. kırk sekiz bölü on. Buradan da beş bölü yirmi dört geliyor.
Şimdi senin kaçırdığın yer yani ayrı kapılara girmesinin olasılığını almadın.
Ha, farklı uzay, tamam, farklı uzaylar, farklı uzaylar, farklı örnek uzayları, evet.
Farklı uzantılar, farklı uzay bunlar bak.
Tamam, anladım.
Evet. Güzel olasılık sorularıydı ama ya.
Anlıyorum.
iki bin yirmi birdeki iş sorusu kadar değil belki ama. Onu hatırlıyor musun?
Bilmiyorum. Ben çıkmışları çözmedim.
Kombinasyon. Aferin sana. Sen bilgisayarda, bilgisayara girerken de çözmemiştin değil mi?
Çözmüştüm.
Hayır, iki bin on dokuz öncesini çözmüşsün işte.
Bilmiyorum. Hepsini çözmemiştim ama.
Neyse, bu okulda da çektiğimiz son video. Zaten beş tane çektim. Üçünü yayınlamadım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. iki bin yirmi beş A Y T'nin en çok takılan iki sorusunu öğrendiniz.
Abone olacağım.
And that's pretty cool. Şey var ya bir tane hidroelektrik santralinde çalışan bir tane adam var.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Her, her video öyle bitiriyor.